Selamlar arkadaşlar, ben Yasin. Cities Skylines serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz. En son nerede kalmıştık hemen bir bakalım. En son arkadaşlar burada kalmıştık. Evet, burada elektrik sıkıntımız var. Muhtemelen elektrik yetmiyor. Üretim o yirmi dokuz ama kullanış otuz iki. Olabildiğince hızlı bir şekilde iki bin dört yüz nüfusa ulaşmamız lazım ki şunu açalım. Bunu açarsak gerçekten çok faydamız, faydasını göreceğiz. Şurada bir sürü şey yapacağız. Bundan döşeyeceğiz. Neydi bunun ismi? Advanced Wind Turbine. Ee, şu anda nüfusumuz bin üç yüz kırk bir arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde ilerledik. Son böyle yarım saatte oynayarak nüfusu bin üzeri çıkartmış olduk. Hemen bir tane daha wind turbine kuralım. Ama nereye kuralım kral? İşte asıl soru o. Buraya kurabilir miyim? Kurabilirim ama buraya başka bir şey de döşeyebilirim. Şimdilik şurası uygun gibi diye düşünmekteyim. Bu arada arkadaşlar serinin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Şöyle zamanı iki tık hızlandıralım. Bakalım ne eksimiz var şu anda, daha çok market isteniliyor. E, sanayi de isteniliyor tabii ki de. Onları hep onları e, zamanla yapacağız efendim. Şimdi nereye kurabiliriz? Evler kuruluyor zaten. Bence şuraya marketi basayım. Tamam mı? Ondan bir kurtulmuş olalım. Şuraya da bir ev yapabilirim. Şuraya da, şuraya da ve şuraya. Bence yeterli gibi. Sanayi gerek var mı bilmiyorum. Bu arada oyunun müziği bir dakika çok yüksek. Peki oraya kursam sanayi yetişmez. Hoppala, ne oluyor? bin dört yüz. Tebrikler. Onunu satayım. Industry. Yani sanayi alanı açılmış. Landscape'in açıldı. E, Even po-, e, politik, politis, politikis. Artık İngilizcesi nasıl okunuyor bilmiyorum. O da açıldı. Park, e, politikaları açılmış. İşte parklar ve plazalar inşa edebiliriz. Industry areas, industry herhalde bu D L C'deki sanayi binaları kurabileceğiz. Level iki Unique Buildings ne olduğunu bilmiyorum. Futbol, ha! Değişik binalar kurabiliriz. E, futbol, e, alanı da kurabiliriz. Evet, daha doğrusu işte binası kurabiliriz. Her neyse, yeni politikalar, e, gelmiş buradan. Bunları geç, sonra bakarız. Yeni yollar gelmiş. Sanayi yolu geldi efendim. Bu da çok işimize yarayacak ilerleyen zamanlarda. Onu kuracağız efendim. Kameram bir tık kaymış gibi, kusura bakmayın. E, diğer yolları da bakarız efendim. Tamam, teşekkürler. Te-, teşekkürler. Çok uzatmaya gerek yok. Bütün evleri buraya taşımak istiyorum. Buraya full sanayi çekeceğim. Zaten sanayi yolu da açılmışken, e, işimize yarayacak ufaktan. Tamam, şimdi zamanı iki tık hızlandır. Ustam sürekli bana bildirim atma. New services. Bunu anasını satayım lan. Countdown clock. Bu ne bu yarayacak bilmiyorum. Decade Library. Bunu anasını satayım. Plaza Transfer. Aa, bu Cities Skylines ikinin logosu değil mi lan? Yeni eklemişler. Şıı, güzel. Kullanırız. Kullanırız efendim. İlerleyen zamanlarda. Teşekkürler, teşekkürler.
Nasıl olacak? Hmm. İyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum ama bence iyi oldu. Ana yolumuz bu olsun şimdi. Ne bileyim, ilerleyen zamanlarda belki bundan yapabiliriz de bu tek yön ama burada farklı farklı yollar var. Aa, ağaçlı yollar var. O bu ne? Gidiş dönüş mü? Yok, tek yön ama çimenli. Bu da aynı bir şekilde. Bakarız ya, ilerleyen zamanlarda değiştirebiliriz tabii ki de. Şimdi bu, bunu gidiş dönüş yaparsak bunu dümdüz çekelim. Bence. Hatta buraya kadar çekelim. Sonracıma gidiş dönüş olsun. Onu nasıl yapacağız? Hmm, şuraya gelelim. Çok geniş yollar yapmayalım. Veya bundan mı yapalım? Ulan açılmayan yollar var anasını satayım. Bundan yapacağız o zaman. Ama öncelikle nasıl gözüktüğünü merak ediyorum. Bakayım. Yani. Yani pek beğenemedim açıkçası. Daha bunların açılması lazım. Bundan devam edeceğiz. Sonra değiştiririz. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Buraya gidiş dönüş yapalım. Yanlış yol yap çizdik. Bir dakika. Burası gidiş dönüş kral. Aynen öyle. Aynen öyle kral. Gidiş dönüş olacak. Sonracıma normal bir şekilde bağlatacağız bu yolları. Adam isterse şuradan çıkar, isterse buradan da çıkabilir yani fark etmez. Bence bu şekilde gayet oldu yani, olabildiğince boşluğu dolduralım, İnşa edelim fazla ve şimdilik bu kadar yeter. İlerleyen zamanlarda devam ederiz. Şimdi buraya doldurmam gerekiyor fazlasıyla, ev isteniliyor çünkü. Olabildiğince fazla insan gelsin ki diğer kilitler açılsın arkadaşlar. Zamanı hızlandıralım. Evet, çok fazla vakit kaybettik bu, bu tarafta ama e, değdi mi? Bence değdi. Sanayi de lazım. Hmm, sanayi de nereye kurayım kardeşim yani. O da var mesela. Şuraya kurabilirim. Elektrik ne alaka? Oo, ay elektrik yetişiyor ya, yetişiyor. Biraz sabretmeniz lazım arkadaşlar. Ama şuraya yetişecek mi bilmiyorum derken evet. Su sıkıntımız mevcut. Nice. Buraya da doldurulmuş olduk. Ee, evler inşa edebiliriz veya biraz daha yol çizebilirim açıkçası. Tamam, daha fazla ev istenilmiyor. Bu ne kankam? Oğlum tamam, buna başlayacağız lan. İlerleyen zamanlarda başlayacağız. Onun için nüfus önemli.
Five minutes later.
Çok güzel oldu. Şu ağaçları da yok etmek istemiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ama yani bilmiyorum. Şu iki bin dört yüz nüfusa ulaşırsak çok daha rahat bir şekilde nüfus artacak ondan sonrası.
Ama yani bakalım hala ev isteniliyor. Şuralarda ev inşa edebilirim. Şuraya iki tane kurdum, oldu. Oldu bitti bu iş. Oğlum şuradaki yola bakar mısınız ya? Çok güzel değil mi? Muazzam yol. Burayı hiç ellemeye bile değmez. Süsleyebiliriz sadece. Bu tarafı da neler inşa edeceğime de hiçbir fikrim yok. Muhtemelen liman falan inşa edebilirim. Muhtemelen ilerleyen zamanlarda. Su eksikliğimiz mi var? Hemen çözüyoruz arkadaşlar. Hiç dert etmeyin. Hadi lan iki bin iki yüz, son iki yüz kişi gelmesi lazım ki istediğim şeyi açayım. Bir de sabah olursa daha da güzel olur. Muazzam ya. Buradaki evler çok güzel görünüyor. Evet. Aradan iki saat geçti. Gittim yemek yedim. Sonra kahve yapmaya başladım. Kahve yaptım ve geldim arkadaşlar. Bugün uzun bir yolculuğumuz var. Ee, düşündüm yemek yerken ulan şehrimi şöyle böyle yapayım. Şu yola takındım ben. Ee, yolu da muhtemelen ilerleyen zamanlardan trafiğe göre eğer trafik güzel akarsa bu şekilde bırakırım ama ilerleyen zamanlarda şuradaki trafik çok böyle kasıyorsa kendini, daha doğrusu akmaya zorlanıyorsa muhtemelen yolu değiştirmem gerekecek. Hatta şu köprüyü yıkarım, şurada güzel bir sağlam otoban yaparım. Sokaklar bence gayet güzel. Gidiş dönüş. Ee, aslında bu da sokak değil ki, bu ana yol sokağı diyelim. Ama sokak yolu bu yolu arkadaşlar. Neyse. Ve aynı zamanda sanayi için düşündüm. Buradaki hepsini yıkmam gerekecek. Ama buradaki insanlar, buradaki evler burada inşa olduktan sonra ve yerleştikten sonra sanayi yapacağız. Ee, kaldı iki yüz, e, iki yüz değil, yüz otuz. Ee, elli mi harcanıyor? Hiç sıkıntı değil. Zaten şu araziyi de almış olduk. İlerleyen zamanlardan burada da şey yaparız. Gişe e, yolu inşa edeceğiz. Oradan paralar alacağız. Bu otobana kullanan e, vatandaşlardan. Güzel ya. Her şey şimdiden gelecek zaman için düşünüyorum. E, hala aa, sanayi isteniliyor çok fazla. Market inşa edelim o zaman. Sanayi inşa edemem bu arada. Sanayi inşa edersem yani tamamıyla bir şeyler yıkmam gerekecek. Ama sırası değil be kankam. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Sanayi yolu nerede lan? Bak şöyle bir şeyler. Aynen öyle. Nasıl? Muazzam değil mi? Bence efsane diye düşünüyorum. Tamam, su da var, elektrik de var. Var oğlum var. Burada niye yok lan elektrik? Alo! Elektrik niye üretilmiyor?
Ne sıkıntı yaşıyoruz biz şu anda, anlayamadım ben gerçekten. Ev inşa etmem gerekiyor. Abi hala elektrik sıkıntı. Anladığım kadarıyla şey lazım. E baba! Niye bu sınırda ya, kafayı yiyeceğim. Ha, tek yön mü burası? Oh shit, bir dakika. Çift yönü yapmam lazım. Sanayi çift yolu. Yes. Tamam. Elektrik sıkıntısı da giderildi. Nüfus artıyor mu? Artıyor arkadaşlar. iki bin dört yüze çok yakın. Let's fucking go man. Ve elektrik sıkıntısı da çözmüş oluruz. Woohoo! Para kazanıyor muyuz? Yani günde mi bu, haftalık mı bilmiyorum. Herhalde haftalık, haftalık. Hoppa! Boom down! iki bin dört yüz nüfusa ulaştık. Ve yeni alanımız açıldı. Bunu güzel yere kullanacağız. Transport e, servisimiz açıldı. Level üç binaları e, dikmemiz için e, açıldı. E, otobüs servisimiz ve post servisimiz açıldı. One Industry Specialization, bunlar ne olduğunu bilmiyorum. Yeni politikalar, geri dönüş politikası, işte insanları mutlu edebilmek için neydir bunu bilmiyorum. E, beleş Wi-Fi, yeni yollar, yeni... Ananı satayım. Çok güzel yollar açıldı bu arada. Çok güzel yollar açıldı. Bunları ilerleyen zamanlarda kullanacağız efendim. Bence şimdi arkadaşlar <clears throat> bu kadar yeter. Çok fazla ev inşa ettik. Çok fazla yol inşa ettik. Çok fazla tribüne inşa ettik. Bu benim için yani kötü bir görünüş. Ya baksana çok fazla var yani. Ne gerek var bu kadar. Ve düzensiz bir şekilde yerleştirdim. Düzenli bir şekilde yerleştirmiş olsaydım daha da güzel görünürdü eminim. Ama onun için zamanımız var. Bu tarafa odaklanmamız lazım arkadaşlar. Ee, isterseniz buraya bakalım. Bakalım ama e, hangi yolu kullanıyorduk? Hangi yolu kullanıyorduk efendim? Sokak yolları kullanıyorduk. Onun için de bunu mu kullanıyorduk? Yok, bunu kullanmıyorduk. Bunu mu kullanıyorduk? Bunu mu kullanıyorduk? Bunu kullanıyorduk. Aynen öyle. Çok güzel. Şimdi bu da aynı, bu da aynı. Yani okey. Okey. O da aynı, o da aynı. Tamam. Giriş dönüş. Aa, bu da giriş dönüş, bu da giriş. Peki giriş dönüş yapmamız mantıklı mı oldu? Yoksa kötü mü oldu? Emin değilim açıkçası. Bence mantıklı oldu ve hatta ve hatta şöyle yollar çizmek istiyorum. Ama ne kadar iyi olur bilmiyorum. Deneyelim mi? Deneyelim. Abi kötü oldu ya sanki. Sanki kötü oldu ya. Şimdi büyük parklar da çıkar karşımıza. Onları inşa edemeyiz bu yollar yüzünden. Yani şimdilik böyle dursun. Yani böyle iyi diye düşünüyorum.
Tam bu şekilde inşa etmek istiyorum. Giriş dönüş. Yes. Ufaktan e, buradaki evleri boşaltayım mı? Bence boşaltayım. Hatta buradakileri boşaltayım. Bir dakika. Tamam, müthiş. Yolları, şey yolları diyorum. Evleri buraya inşa edeceğiz. Aa, şimdilik bu şekilde yapalım. Kaç tane market inşa ederiz buraya? Tamam, çok güzel. Şuraya da yapabilirim. Buraya da yapabilirim. Buraya elektrik de getirmem gerekecek. Farkındayım, getirebileceğiz bir şekilde. Hatta bundan da kurarız. Bakar mısınız arkadaşlar? on altı megawatt üretim tek başına. Bir de bundan dört beş tane koydun mu? Mamma mia. Bak buraya da koyabilirim. Buraya maksimum. Şurası uygun bence ama şuraya ama şimdi harcamaya gerek yok. Dur. Ben çok hızlandım. Çok heyecanlıyım da. Olabildiğince böyle sağlam yapmak istiyorum ve hızlı yapmak istiyorum. Ama sakin öncelikle. Sakin Yasin Bey. Gidiş dönüş süper. Harika. Türbülans. Evet, türbülans. Türbülans mantıklı mı lan? Dur bakayım, doğru mu yazdım bile? Türbine, pardon, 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 yanlış yazmışım. Türbine. Türbine, türbin. E, Türkçesi de aynıymış yani, türbin. Water turbine. Ya da wind turbine yazayım. Nasıl okunuyor? Wind. Rüzgar türbini. Wind rüzgar. Bak yeni kelime öğrendim. Wind, rüzgar türbini. Aynen öyle. Rüzgar türbini e, inşa ettik ve onun sayesinde yani yüz yirmi beşe çıktı arkadaşlar üretimimiz. Çok güzel, on numara beş yıldız diye düşünmekteyim. Elektrik derdimiz yok. Su derdimiz de yok. Hatta bundan daha da fazla inşa edeceğim zamanla. Bu ne kanka? Elder, e, Elder Care. Bu yaşlılara bakım herhalde. Bu da Çi Aa, yaşlılara bakın bu herhalde. Bu da ne bilmiyorum ama <laughs> zamanla öğreniriz kardeşim. Her şey zamanla öğreniriz. Ya bir de bunun Türkçe yaması var da onu ben şu anda kırmak istemiyorum ya. İlerleyen zamanlarda kurarız. Paramız güzel akıyor. Ama ve lakin daha düzeltmemiz gereken şeyler var. Bence bu yolu kırmayayım. Bu yol, bu yol gayet güzel bir yol yani. Buraya full sanayi inşa edeyim hatta. Ha, ilerleyen zamanlarda değiştirir miyim? Tabii ki de değiştiririm. Ama şu anda bu şekilde efendim. Şuradaki evleri de yok edeyim. Marketleri de yok edeyim. Buraya full sanayi olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın. Rahatsız olan defolsun gitsin. Burada bir tane market dursun. Sonuçta çalışan insanlar olacak bu taraflarda. Oh, on numara beş yıldız. Buraya yok et. Burası zaten polis istasyonu herhalde, tam hatırlamıyorum. Buradaki evleri zaten yok etmek mecburiyetindeyim. Çünkü buradaki yaşayan insanlar ilerleyen zamanlarda mutlu olmayacaklar. Buradaki evler inşa ediliyor mu? Ediliyor ufaktan. Su sıkıntısı mı yaşıyorsunuz? Hemen çözeceğiz. Problem değil. Nüfusumuz bayağı bir düşüyor. Oha yani kanka cidden mi yani? Ama bir dakika, biz buraya çizmedik. İyi oldu. Hı, güzel. Onlar da gitti. Sanayi yükseliyor efendim. Şimdi güzel sanayi yolu da çizmemiz gerekecek de buradaki evleri komple yok etmem gerekecek. Dolayısıyla şimdiden ona da hazırlık yapmam gerekecek. Şimdi dostum o. Hmm. Hmm. İyi mi oldu, kötü mü oldu bilemiyorum. İyi oldu ya sanki. Biraz daha uzun çizebilirim de. Onu ilerleyen zamanlarda bakarım. Belki buraya bir şeyler süsleyebilirim. Bakarım. Şu anda düşünmekte değilim yani. Hmm, güzel. Biraz daha aşağı inmem lazım. Hatta şuradan. Yok. Yes.
Bu kısalıyor mu bu şekilde? Yo, dümdüz ilerliyor. Tamam. Şimdi yeni servise. Tamam, bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Bunu hatta ekleyebilirim yollardan. Ee, ama şu anda gerek var mı? Bak mesela sadece otobüs yolu var. Otobüs yolu giriş dönüş. Nereye ekleyebiliriz mesela? Şuraya ekleyelim mi? Otobüs yolları. Zaten buradaki insanlar sanayiye doğru gitmeyecek mi çalışmak için? Ama onun için de duraklar inşa etmem gerekecek. Yani burası iyi midir onun için pek zannetmiyorum açıkçası. Ya onu en sona bakarız ya. Market nerede olsun? Mesela market şuraya iki tane çektik mi muazzam olur. Nice. Peki burada ne yaparız? Hiçbir fikrim yok. Belki şunlardan kurabilirim. Oha! Çüş! Ama e, izin vermiyor. Bir dakika, izin vermiyorsa bu da izin vermez. Bu verir. Bu verirse süper. Hmm, ama bu tarafa izin vermiyor. Oh shit. O zaman sınırda kuralım. Bakayım durum nedir? Ha, anladım. Tamam. Polis istasyonu yetişiyor mu? Yani çok az yerlere yetişiyor. Okul, okul her türlü lazım. Elementary school. Yes. Bu taraflarda kuramam zaten. Girişinde kuralım mı? Yeah. Be abim. Ya da şuraya yapabilirim. Bence burası en iyisi. Bilemedim. Şimdilik dursun. Okul tamam. Bu ne abi? Bu da lise okulu. Public kütüphanesi, yani açık kupa- kütüphane. Ee, şuraya ekleyebilirim ya. Hem manzarası güzel, göl manzarası. Kimisi camdan okumak ister falan, hani anladın mı? O şekilde düşünüyorum. <laughs> Ee, bence iyi. Hatta buraya kurdum. Bakayım nasıl gözüküyor. Yani fena değil açıkçası. İnsanlar da mutlu. Gitgide ev inşa edebilirim.
Market çok fazla isteniliyor, onu da anlamıyorum. Abi ona bakacağız be abim. Tamam, bunu bakacağız ustam, bunu <laughs> bakacağız. <laughs> Allah'ım kafayı yedim ya. Tamam abi, ulaşım için de bakacağız. Zamanı var. Şimdi şey yapmam lazım. Buradaki evleri boşaltmam lazım. Örnek veriyorum. Şuraya şuraya boşaltabiliriz. Şuraya da bo- boşaltabiliriz. Bu nedir ustam? Bu da medikal klinik, bu dursun. Bu zaten sanayi taraflarında lazım olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum, lazım değilse çekeriz. Gündüz olsun. Şuradaki yolu değiştireceğim. Şu taraftaki yol. Hatta şimdiden şunları kaldırsak iyi olur. Bu ne? Bunlar market. Bunlar dursun. Zaman bir tık daha hızlı geçsin lütfen. Ben de kahveme yudumlayayım. Ya illa gel bunu yap diyorsun bana, değil mi? Yapacağız da şu anda düşünmemekteyim ama yapsak iyi olur. Kocaman alanı kapsıyor. Ve bence bu taraflarda falan yapayım. Eğer sol tarafta bir sokak oluşturacaksam oradaki e, insanlar için de faydası. Bu taraftan da yaparsam yine fayda görürler sol taraftaki ama buraya yaparsam daha büyük alanı e, fayda sağlatacağım. Yukarıda da zaten sınıra kadar e, sağlıyorum. Dolayısıyla bence burası en iyisi. Hatta tam şuraya patlatabiliriz. Kocaman alanı sağlıyor. Süper bence. Fena değil. Boom. Para kaç para? on sekiz K. Değmez. Aa, bir de şey bakmam lazım. Bu da yedi bin de açılıyor ya. Şu anki hedefimiz yedi bin nüfus. yedi bin nüfusa ulaştığımız zaman çöp sıkıntısı gidermiş oluruz. Ve aynı zamanda şey var başka. Ne vardı başka? yedi bin nüfusta ne açılıyordu? Unuttum anasını satayım. yedi bin nüfusta ne açılıyordu? Yol mu açılıyordu? Yok, o yol değil diyor ya. Bir şeyler açılıyordu yedi bin nüfusta ya. Neyin anasını satayım? Neyse. Problem değil. Ha şu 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 şu. Apartman. Apartman dikebiliriz. Şu anda villalar e, yapmaktayız. Ah siktir. Keşke yapmasaydım. Keşke önceden yapsaymışım. Burada şey yapmak istiyorum. Avrupa villaları yapmak istiyorum. O, o evler çok güzel görünüyor bana göre. Ama ve lakin daha bitmedi. Daha inşa etmeye devam ediyoruz ama şöyle tepeden bakınca gitgide kısılı, e, kısalıyor abi. Yani burası daha geniş, burası daha kısa. Yani bir yanlışımız var açıkçası ama e, çözeceğiz. Hatta şöyle çözeriz. Şuradaki yolu biraz daha genişletmiş oluruz efendim. Yes.
Ustam düz yol çizer misin? Aynen öyle bak. Şuraya da yapabilirim. Ananı satayım, çok güzel olmaz mı? Ama ee, şey rahatsız oluyor. E, public binası. Public library binası rahatsız oluyor. Onu taşıyabilirim. Ya da şimdilik bu şekilde dursun. Belki buraya park inşa edebilirim. Yani illa yol çizmeme gerek yok veya ev inşa etmeme gerek yok. Bundan sonrası şey yaparız işte, full yol çizeriz. Ama bence güzel yere kadar geldik arkadaşlar. Eğer bu videodan keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve zil butonu aktif tutmayı unutmayınız. Beni ayrıca Instagram'dan ve Twitter'dan takip etmeyi unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Üçüncü bölümde arkadaşlar e, sanayi genişleteceğiz ve aynı zamanda diğer evleri öbür tarafa taşıyacağız. Bu bölümlük taşımacılık oldu ve yol e, hazırlamış olduk. Yani kısacası altyapı inşa etmiş olduk. E, kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz ve peace out.